Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kıymetli izleyiciler, değerli talebeler, Et-Tuhfetü's-Seniyye kitabından kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde faili açıklamıştık. Failin zahir gelen kısmını, damir gelen kısımlarını örnekleriyle beraber açıklamaya çalışmıştık. Bugünkü dersimizde ise naibul faili okuyacağız. Yani failin yerine geçen merfu ismi okuyacağız. Kale musannif dedi: Babul mef'ulillezî lem yusemme fa'iluhu. Faili zikredilmeyen mef'ul babı. Buna naibul fail dediğimiz gibi mef'ulullezî lem yusemme fa'ilu da diyebiliyoruz. Normalde bir kelam fiil cümlesinden meydana geldiğinde, fiil cümlesinden oluştuğunda fiil, fail ve mef'ulden oluşur. Bunlardan meydana gelir. Cümle-i fiiliyenin üyeleri fiil, fail, mef'uldür. Bazen mutekellim faili hasfeder, fiil ve mef'ulle yetinir. Bu durumda fail hasfedildiğinde mef'ul failin yerine geçer. Yani mutekellim failini hasfeder ve mef'ulü failin yerine koyar. Failin yerine mef'ul geçtiğinde failin hükümlerini alır. Yani fail gibi artık merfu olur. İşte artık fail gibi fiilin önüne geçemez. Normalde mef'ul fiilin önüne geçebiliyordu. Ama failin yerine geçtiğinden dolayı artık failin önüne geçemez. Bu mef'ul failin yerine geçtiğinden dolayı ve fail de zikredilmediği için bu mef'ule mef'ulullezi, o mef'ul ki lem yusemme failu, faili isimlendirilmemiş. Yani faili zikredilmemiş mef'ul diye de isimlendirilir. Peki mef'ulullezi lem yusemme failu, faili zikredilmeyen mef'ul dediğimiz kelime hangisidir? Ve huvel ismu el merfu'u. Merfu olan isimdir. Ellezî lem yuzker ma'u failuhu. O merfu isim ki kendisiyle beraber faili zikredilmemiş. Yani faili cümlede getirilmemiştir. Ve ekulu kad yekunul kelamu muellefen. Bazen kelam oluşur. Min fi'lin ve fa'ilin ve mef'ulin bihi. Bazen kelam fiil, fail ve mef'ul bih'den oluşur. Nahu örnek kata Mahmudun el gusne. Mahmud dalı kesti. Burada kata'a kelimesi fiildir, fiili madidir. Mahmudun kelimesi lafz-ı merfu raf'esi damme ile faildir. El gusne lafz-ı mensup nesbesi fetha iledir. Kata'a fiilinin mef'uludur. Ve bu bir kelamdır.
Neyden meydana gelmiş? Fiil, fail ve mef'ulden meydana gelmiş. Ve nahu hafize halilun ed-derse. Halil dersi ezberledi. Yine aynı şekilde hafize kelimesi fiili madidir. Halilun lafza merfu raf'si damme ile faildir. Ed-derse lafza mensub nesbesi fetha ile mef'uldur. Burada da kelam fiil, fail ve mef'ulden oluşmuştur. Ve nahu yakta'u İbrahim el-gusne. İbrahim dalı kesiyor. Ve yahfazu Aliyyun ed-derse. Ali dersi ezberliyor. Burada dört örnek verdi. İki örnek madi fiiliyle beraber gelenlerdir. Diğer iki örneklerde de mudari fiil getirilmiş. Yani fiil cümlesi madi ile de başlayabilir, mudari ile de başlayabilir. Şimdi burada yakta'u kelimesi fiil mudaridir. İbrahimu kelimesi lafz-ı merfu raf'esi damme ile yakta'u fiilinin failidir. El-gusne lafz-ı mensub nasbesi fetha iledir. Yakta'u fiilinin mef'uludur. Ve burada kelam fiil, fail ve mef'ulden oluşmuştur. Ve yahfazu Aliyyun ed-derse. Burada yine yahfazu fiildir. Kelime olarak fiildir. Fiil mudaridir. Aliyyun lafz-ı merfu raf'esi damme ile failidir. Ed-derse lafz-ı mensub nasbesi fetha iledir. Mef'ul oluyor. Şimdi burada da kelam fiil, fail ve mef'ulden oluşmuştur. Ve kad yahziful mutekellimu el faile min hadel kelami. Bazen mutekellim, konuşan kişi kelamdan faili hasfeder ve yektefi bi zikril fi'l vel mef'uli. Fiil ve mef'ulü zikretmekle yetinir. Ve hineizin, o zaman yani mutekellim faili hasfettiğinde yecibu aleyh en yugayyire suretel fi'li. Fiilin suretini değiştirmesi lazım. Yani mutekellim faili hasfettiğinde kelamı olduğu gibi bırakamaz. Çünkü olduğu gibi bırakırsa failin hasfedildiğini bilemeyiz. Bu durumda fiili değiştirmesi lazım. Yani fiil ma'lumken onu meçhule çevirmesi lazım. Ve yugayyiru suretel mef'uli eyden mef'ulün suretini de değiştirmesi lazım. Yani mef'ul mansubken onu değiştirip merfu yapması lazım. Ama tagyiru suretil fi'li, fiilin suretinin değiştirilmesi, yani fiili nasıl değiştirecek? Feseyetil kelamu aleyh. Konuşma onun üzerine gelecek. Biz onu açıklayacağız. Madi olursa şöyle olur, mudari olursa böyle olur. Onu açıklayacağız. Ve emme tagyiru suretil mef'uli, mef'ulün suretinin değişmesi, yani faal kelamdan atıldıktan sonra mef'ul nasıl değiştirilir? Hangi değişiklikler kendisinde yapılır? فَاِنَّهُ بَعْدَ اَنْ كَانَ مَنْصُوبًا يُصَيِّرُهُ مَرْفُوعًا. Mef'ul mansub iken mutekellim onu merfu'a çevirir. Çünkü onu faalin yerine koyuyor. Faal merfu'dur. Faalin yerine geçen faalin hükmünü alır.
Ve yu'tihi mütekellim verir. Ahkamel fail, failin hükmünü o mef'ule verir. İşte failin hükümleri nedir? Min, mine beyaniyedir. Beyan ediyor, açıklıyor. Failin hükümlerini açıklıyor. Min vücubi te'khiri anel fi'li. Fiilden sonra artık getirilmesi vacip olur. Normalde mef'ul fiilin önüne geçebiliyor. Ama failin yerine geçince, failin hükmünü alınca fail gibi artık nasıl ki fail fiilin önüne geçemiyor, bu mef'ul de failin yerine geçince bu da artık fiilin önüne geçemez. Vaciptir ki fiilden sonra gelsin. Ve te'nisi fi'lihi lehu in kâne muennesen. Bu mef'ul failin yerine geçince mef'ul muennes olduğunda bundan dolayı fiilin de muennes alameti alması vacip olur. Nasıl ki fail muennes olduğunda fiile tenis alameti olan sakin tanın bitişmesi gerekiyordu. Bu mef'ul de onun yerine geçince ve kendisi muennes ise artık o fiile de muennes alameti bitişmesi gerekiyor. Ve gayri zalike, bunun dışında fail için olan diğer alametler, diğer hükümler neyse bu mef'ule de verilir. Ve yusemme hineizin, buna bu mef'ul isimlendirilir. Naibel fail diye isimlendirilir. Evil mef'ul lezi lem yusemme fail ya da faili zikredilmemiş mef'ul diye isimlendirilir. Bu mef'ulde yapılan değişikliklerdir. Peki fiilde ne tür değişiklikler yapılır fail hasfedildikten sonra? Kale, musannif dedi: fe in kânel fi'lu mâdiyen, eğer faili hasfedilen fiil madi ise dumme evvelu, evveli başı dammeli yapılır. Mesela kata'aydı, kuti'a yapılır. Ve kusire ma kable ahir, sondan önce kesreli yapılır. Kata'a fail hasfedildiğinde kuti'a. Ve in kâne mudari'an, mudari ise dumme evveluhu, evveli damme yapılır. Yani mudaret harfi damme yapılır. Ve futiha ma kable ahir, sondan önceki de fetheli yapılır. Mesela yakta'u, yukta'u yapılır. Ekulu, şarih diyor, Muhammed Muhyiddin Abdülhamid diyor, ben diyorum. Zekerel musannifu fi hadel ibarati, bu ibarelerde musannif zikretti. Et-tagyirat illeti, o değişiklikler ki tahdusu fil fi'li, fiilde meydana gelen değişiklikleri bu ibarelerde zikretti. İnde hasfi failihi, o tabi o fail hasfedilince ve isnadihi, fiil isnad edilince, dayandırılınca ilel mef'uli, mef'ule dayandırılınca işte o fiilde meydana gelen değişiklikleri zikretti. Ve zalike, bu değişiklikler de ennehu izâ kânel fi'lu mâdiyen, fiil mâdi ise dumme evveli damme yapılır ve kusire harful lezi kable ahir, sondan önceki harf kesre yapılır. Fetekulu kuti'al gusnu. Normal hali kata'a mahmudun el gusneydi. Faal hasfedilince, mütekellim mahmudu hasfedince kuti'a el gusnu dedi. Yani evvelini, başını damme yaptı, sondan öncekini kesre yaptı. El gusneyi de gusnu yaptı. Ve hufizet dersu. Ders ezberlendi. Kim ezberledi? Faal zikredilmemiş. Yine kuti'al gusnu, dal kesildi. Tabi faalin hasfedilmesinin bir takım belagi Sebepleri vardır. Mesela fail bilinmiyor ya da failin bilinmesi istenilmiyor ya da mesele, amaç failin zikri değildir, mef'ulun meydana gelmesi, bir takım sebeplerinden dolayı fail hasfedilebilir. Ve in kânel fi'lu mudari'an, fiil mudari ise dumme evveli damme yapılır ve futi harful lezi kable ahir, sondan önceki fetha yapılır. Fetekulu dersin yuqta'ul gusnu. Normalde yakta'u Mahmudun el gusneydi. Mahmud hasfedilince yakta'u yuqta'u'ya çevrildi. Yani mudari harfi damme yapıldı. Sondan öncesi fetha yapıldı. El gusneyde gusnu yapıldı. Yuqta'ul gusn, dal kesilecek. Kim kesecek belli değil. Faal hasfedilmiş, yani burada zikredilmemiş. Ve yuhfazu ders ezberlenecek. Ezberleniyor, ezberlenecek. Yuhfazu yine yahfazuydu, yuhfazu yapıldı. Edderseydi, eddersu yapıldı. Burada merfu olan kelime eddersu kelimesidir. El-gusnu kelimeleridir. Aksamun naibil faili. Failin yerine geçen merfu isimlerin kısımları. Şimdi biz daha önce failin iki kısma ayrıldığını söylemiştik. Zahir isim olarak geldiğini, mudmar olarak, damir olarak geldiğini söylemiştik. Aynı şekilde naibul fail de failin yerine geçen merfu isim bazen zahir isim olarak gelir. Mesela Zeyd olarak gelir, Gusn olarak gelir, ders olarak gelir. Bazen de damir olarak getirilebilir. Kale ve huve ala kısmeyni. Naibul fail iki kısma ayrılır. Zahirun, zahir isim olarak gelen var. Ve mudmarun, bir de damir olarak gelen var. Fezzahir, zahire örnek nahu kavlike, senin sözündeki gibi duribe Zeydun. Burada duribe meçhul bir fiildir. Binay mef'uldür. Zeydun da naibul faildir. Yani darabe amrun Zeydendir. Amrun hasfedilince duribe yapıldı. Zeyden Zeydun yapıldı. Burada duribe fiilin naibul faili Zeydun kelimesi ve Zeyd de zahir bir isimdir. Ve yudrabu amru, burada da mudari fiildir. Binay mef'uldür. Zeydun onun naibi failidir. Tabi burada duribe, yudrabu bunlar sülasi mücerret olan fiillerdir. Ve ukrime amrun ve yukramu amrun. Burada da ukrime yine madi fiildir. Binay mef'uldür. Evveli dammedir. Sondan önceki kesredir. Fiil madi binay mef'ul evveli dammeli sondan önceki kesreli gelir. Amrun da naibul failidir. Ve yukramu amrun, burada da yukramu binay mef'uldür, mudaridir. Amrun da merfu bir isimdir. Onun naibi failidir.
Burada verdiği örneklerde naibul fail zahir isim olarak gelmiştir. Yani herhangi bir karine ihtiyaç duymadan kendisinden murad olan, kastedilen manaya delalet eden kelimelerdir. Vel mudmaru ithna aşara, damirler de 12 tanedir. Nahu kavlike duribtu, burada tu kelimesi nefsi mütekellim vahdehu damiridir. Duribe fiilinin naib failidir. Duribna nefsi mütekellim ma'al gayrdir. Na. Duribte müfred müzekker muhatap damiridir. Doribti müfred menes muhatabe damiridir. Doribtuma tuma muhatap tesniye damiridir. Müzekkerler içinde kullanılır. Müennesler içinde kullanılır. Doribtum cem müzekker muhatap damiridir. Doribtunne cem müennes muhatabe damiridir. Doribe naibul fail içinde müstetir huvedir. Doribet naibul faili içinde müstetir hiyedir. Doriba eliftir. Tesniye elifidir. Doribu cem vavudur. Cem müzekker gayib damiridir. Naib fail olmuş. Doribne deki sondaki ne? Cem müennes gaybe damiridir. Doribe fiilinin naib failidir. Ve ekulu şarih diyor. Yenkasimu naibul fail. Naib fail kısımlara ayrılır. Kemen kasemel fail kısımlara ayrıldığı gibi. İla zahirin ve mudmarin. Zahir ve mudmar diye iki kısma ayrılır. Vel mudmaru ila muttasilin ve munfasilin. Mudmar damir olarak gelen naib fail de muttasıl olabilir, munfasıl olabilir. Ve enva'u kulli kısm mined-damiri ithna aşara. Tüm damirlerin kısımları 12 tanedir. Yani bu damirlerin toplamı hepsi 12 tanedir. İthnanil mütekellim, iki tanesi mütekellim içindir. Biri mütekellim vahdehudur. Diğeri mütekellim ma'al gayrıdır. Ve hamsetül muhatab için, 5 tane muhatab içindir. Çünkü müfred, tesniye, cem için gelir. Aynı zamanda müzekker, müennes tesniyeleri bir sayıldığı için 5 tane yapıyor. Yani bir tane tesniye, iki tane müfred, iki tane cem, toplam 5 tane muhatap içindir. Ve hamsetun lil gayb, aynı şekilde 5 tane de gayb içindir. Ve kad zekerna tafsile zalike kullihi. Bunun hepsinin detayını zikrettik. Fi babil faalin babında, faal konusunda bunun detayını hepsini Musannif bize zikretti. Biz bunları açıklamaya çalıştık. Dolayısıyla fela hacete bina ila tekrar huna. Burada bir daha tekrar etmeye ihtiyaç duymuyoruz. Yani bir daha bu damirleri tek tek, tek açıklamaya gerek yoktur. Faalde bunlar gerektiği kadar açıklandı. Bu şekilde merfu olarak gelen naibul fail olan ismi de açıklamış olduk. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle Allah Azze ve Celle emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.